Hepinize bugünden merhaba. Bugün küçük bir makyaj yapalım istiyorum. Bir de size iki tane rimel karşılaştırması yapmak istiyorum. Biri bu Kiko. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Bir de bunu dün aldım. Sephora'nın Size Up maskarası. Renkli bir maskaraymış bu. Burgundy rengi olarak geçiyor. Bordomsu. Bunu oranın ışığıyla denedim. Gayet güzel ve belli olan bir renkti. Hadi burada hep birlikte bakalım. Öncelikle bu Skin Sensational'ın neydi bu? BB kremi. Bendeki medium rengi. Bununla başlayacağız. Herkes çok seviyor bunu. Bunu kullanmadan önce cildinizi nemlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü biraz pütür pütür yapabiliyor. O yüzden şöyle küçük bir süngerim var. Bununla deneyelim. Medium rengi bendeki, az önce de belirttiğim gibi bir tık koyu gibi duruyor ama aslında koyu değil. Daha sonrasında cildinizle bütünleşiyor. Ben seviyorum. Sevdim yani. Bir de 3 al 2 öde gibi falan kampanyaları olabiliyor. O kampanyalardan faydalandığınızda çok çok daha uyguna geliyor. Böyle ton eşitleyici gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi ben beğendim. Siz de uygun fiyata düştüğünde bakabilirsiniz. Bir de SPF 50 güneş koruması olduğunu söylüyor. Vaatleri güzel. Siz de değerlendirmek isterseniz bakın. Bence light ile medium rengi arasında şöyle çok çok büyük bir fark yok. Ten renginiz eğer açıksa light, biraz daha koyuysa, benim gibi ise medium'a bakabilirsiniz. Aynı zamanda bundan bir tane de kapalı paket elimde var. Beni takip ederseniz takip edenlerden bir kişiye hediye edebiliriz. Daha önceki bir videomda paylaşmıştım. Not mu pastel mi diye. Ben pastel kullanıyorum ve kapatıcılığından çok çok memnunum. Siz de şimdi görebilirsiniz.
Aslında ben parmakla uygulamayı seviyorum. Şu an video çekiyorum diye böyle ama şöyle parmakla uyguladığınızda daha homojen yayılıyor sanki. Bakın rengine, eşitliğine ben çok sevdim. Bunu ama pudralamanız mutlaka gerekiyor. Çünkü göz altlarına doluyor. Onu söyleyebilirim. Hani notu deneyimlemedim bu anlamda. Dolup dolmadığını bilmiyorum. Ama bu doluyor. Onu söyleyebilirim. Şöyle sabitlenen pudrayla sabitliyoruz. Aydınlık oldu göz altlarımız, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Burada amaç aslında şunları göstermek ama bir alt baz oluşturup göstermek istiyorum size bunların. Küçük böyle farlar da deneyelim. Yine böyle parmakla süreceğim ben. Gerçi farlarımı, fırçalarımı da getirmişim. Far fırçalarımı. Böyle aydınlık bir göz kapağı istiyorsanız şöyle bir beyaz far sürebilirsiniz. Hem renkli farın üstüne de bir baz oluşturuyor. Şöyle far fırçalarımı da açalım. <clears throat> Flormar'ın allığı bu renk var elimde. Seviyorum bu renkleri çok. Yazın özellikle çok yaza yakışan renkler. Bence esmer buğday tenlilere de bu renkler çok yakışıyor. Makyaj yapmayı çok bilen biri değilim. Ama tabii ki her kadın gibi ben de seviyorum. Renge bakın ne kadar doğal durdu. Sanki güneşten yanmışçasına dermişim. Göz kapaklarında güneşten yanmışçasına bir his. Ne kadar iyi olur bilemedim. Böyle iki pıt allık. Allık sürmeyi hiç, hiç sevmiyorum. Çünkü yanaklarım kırmızı her zaman. Pek sevmiyorum. O yüzden böyle koyu renkleri biraz daha tercih ediyorum. Böyle pembemsi tonları sevmiyorum.
Bakınız. Tatlış oldu değil mi? Şimdi sıra bunlarda. Bir tane göz kirpiğime bunu süreceğim. Bunun çok ben renk vermediğini söylemiştim. Bence renk vermiyor. Yani en azından benim gibi kahverengi, siyah kirpikliyseniz Kiko renk vermiyor arkadaşlar. Kahverengi ne bulabildim? Bu kahverengi. Bu da birlikte açalım. Sephora tabii ki tester vermedi dermişim bir ürüne. <laughs> Bir ürüne zaten vermiyor. Millet milyar dolarlar alıyor ama onlara bile vermiyorlar. Bursa'dan aldım ben. Dün Bursa'ya gittik. Yalova'da yaşıyorum. Ben bunu Bursa'dan aldım. Renge bakar mısınız? Görünüyor mu, anlaşılıyor mu? Şöyle. Rengi çok güzel. Keşke bulaştırmasaydım. Bunun böyle ayırmasını falan da Kiko'dan daha çok sevdim. Bunun şu an belli olmuyor galiba rengi. Bunu daha sonra ayrı bir videoda tekrar deneyebiliriz. Nasıl oldu? Benim videom, keşke konuşabilsem. Benim videom bu kadardı. Görüşmek üzere.